Bu taraf pes. Bir, iki, üç, başla. Elini tutmayın, elini tutmak yok. Tutmayın elini. Elini tutmayın. Haydi haydi olacaklar. Alkış alkış. Alkışlayın biraz ya. Yakup. Ya biraz alkışlayın da katılın, sadece gülmeyin. Katıldığınızı ben de göreyim. Bekle Yakup, müziksiz devam etsinler alkışla. Güzel bir alkış eşliğinde haydi. Göreyim hepinizi. Bu taraftaki olacak grubu. Kardeşim Halat'ta yenildik, burada da yenilmeyelim ben. Orası çoğunluk tavşanlı. Acele edin biraz. Askerlik mi yapmadınız benim gibi? Haydi sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sağ, sol. Komuta göre mi hareket ediyorsunuz? Sol, sol, sağ, sol, sağ, sol, sol. Haydi sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sağ, sağ. Bunlar tuttu yolunu gidiyor. Arkadaşlar bak yenileceğiz gene. Hadi sol. Bir dakika sol. Bu tarafa dönün. Sol. Sağ. Abi adamlar az kaldı finişe. Ne yapıyorsanız yapın. Olacaklar gene yenildi.
Yeter kardeşim, bir tane sağlam kurun alacaklar.
Selim orada, Selim'e yapalım.
Metin! Ulan olacaklar yarışıyor. Kurtar bizi, buraya geçsene. Kaçar kişi? Bir dakika şimdi, kaçar kişi? Tamam, eşitlendireceğiz burayı. Ahmet abi. Ahmet Cansuoğlu. Abi hoş geldin. Buradayım burada. Hoş geldin, sefa verdin abi, sağ olasın. Coşkun. Az önceki kurdele nerede?
Tamam tamam, çizgi belli.
Elindeydi kardeşim, nerede? Sen serin şurayı Adem abi, Ramazan abiyle beraber basın ayaklarınızla, kurdeleyi geçer. Mesafeyi bir ayarlayayım ben. Ay, tamam mı mesafe? Bak şimdi. Arkadaşlar, ben tutarım bu ipi orada direğe bağlarım Adem'in yapacağı gibi ama Adem olmaz onu oraya bağlamak be. Bak sana diyorum, duymuyor musun? Bırak.
Oğlum
O taraftakiler Ahmet abi. Sizin arkanızdaki bayanlar bir kalksın ya. Velev ki siz yenerseniz bir oraya düşmeyin üstlerine. Şuradaki bayanlar az bir şey geri çekin ya. 8, 10. Bizim tarafta 10 kişi olacak. Burada 10 kişi mi? Hüseyin abi arkaya geç sen. Sen arkaya geç abi. Ha, şurada dur Hüseyin abi. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi her şey eşit. Eşit onu yaptı, tamam. Evet. Şimdi şu iki ekibe kuvvetli bir alkış alalım ama bir dakika. Olacaklar. Bizimkiler kazanmayacaksa hiç alkış yapmayın. Açık söyleyeyim. Tavşanlar yendi. Murat abiler yendi. Bunlar da yenmesin. Haydi bakalım. Bir. Kazanırsanız bizden alkış gelecek bizim köylüler. Söz mü? Birinci kişi çizginin, kurdelenin diğer tarafına geçecek.
İyi iyi, sen kafanı yorma.
Abi bizim adamların hepsi zayıf mı? Bizimkilerin içi dolu be. Bir, iki, başla. Ver müziği Yakup. Coştur burayı. Haydi bizimkiler, haydi. Hop, arkadakiler. Çıkın, çıkın. Alkış, alkış.
Alkış alkış. Haydi be, eğlenin biraz ya. Haydi haydi bizimkiler şöyle. Son dokuz. Alkış alkış. Bu kadar güzel bu alkış yetmiyor. Bu kadar. Bizim köyler devam devam, durmayın. Sözünüzü tutun. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Ben dedim bizimkilerin içi dolu. Tamam, halat yarışıyla alakalı bitti. Aysaç mühendisliğin elemanlarıyla veya sahipleriyle, patronlarıyla bizim kendi aramızda Hisar Grup olarak Hisar Ticaret, Hisar Asansör, Hisar Elektrik, Hisar Kuaför, Hisar Pimapen olarak kurduğumuz grup var. Genç arkadaşlar olarak. Bu iki ekip arasında bir yarışma yapacağız. Mustafa abi, Nazmi abi, Ramazan abi ayarlayın ekibinizi mühendis. Hazır mı? Tamam, bizimkiler hazır mıyız Fikri?
Var mı işte?
Hazır mıyız?
Geri durun, geri bakımdan göremiyorum.
İpiniz benim elimde. Üçü unutursam çıkamazsınız gene.
Köyün gururunu kurtardık.
Çok yoruldum vallahi.
Bir çay içmeden kalkacak.
Vallahi çok yaptım ya.
Şimdi bu vakte kadar eğlendik eğlendik ama bilet satışları ne durumda onu unuttuk eğlenceden. Bilet satışı çok azmış. Öncelikle kendi köylerimiz. Bakın programın icra edilebilmesi için az çok yerde eğleniyorsunuz demek ki. Bu ekip burayı bir iyi eğlendirin. Ramazan Başkan. Abi hoş geldin, dernek başkanımız Ramazan Gökçebaş. Abi hangi taraf kazanır ne dersin? Ne hediye verelim? Abi sizin oradan bir çeşme verelim mi? Evde lazım mı çeşme?
Onlar susamış çeşme var.
Yandınız mı? Abi 80 yaşındaki dedeler bu kadar dememişti yandık diyor orada. Hazır mıyız? Bir, iki, alkış getirin de üç diyeceğim. Bir, iki, üç. Başla. Sol, sağ, sol, sağ. Sol, sağ, sol, sağ.
Kenardakiler, protokolde oturanlar bir alkışlayın bakayım bunları. Haydi ya. Tamam deme yenge oradan alkış. Yakup. Yenge buradan bağırıyor. Az önce dayım birinci olduğunda ellerin çatlıyordu be. Ne oldu oradakiler? Kim kazandı? Gökçe İnşaat. Mehmet Gökçe. Mehmet abi nerelerdesin? Hoş geldin abi. Özel Asansör İsmet abi. İsmet. Tavşanlı Köyü Dernek Başkanı Sayın Hazır mıyız? Alkış! Bir alkış alalım alkış! Bir! Tamam. Bir! İki! Üç! Başlayın! Sol, sağ, sol, sağ. Alkış alalım alkış. Yakup. Haydi Hisar Grup haydi ben de sizinleyim. Haydi.
Hoca ekibine bakayım torpil geçirin. Herkes birbirinin elinden tutuyor.
Dönemedi, dönemedi. Abi bir yerde. Ne yaptın da ya? Dönemedi, dönemedi.
Haydi arkadaşlar haydi. Sol sağ.
Hoca.
Sol sağ.
Elle tutmak var mıydı?
Arkadaşlar elle tutmayın ayakla tutun. Kömürcü Mustafa abi ne oldu senin ekibe be? Haydi haydi bak adamları görün. Gençlik böyle bir şey. Bu arkadaşlara Hisar gruba bir alkış alalım. Arkadaşlar gönlüm sizinleydi.